Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. T R T birin sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin yeni fragman görüntüleri geldi. Ben de sizler için derledim. Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'ın başrol oyunculuğunu yaptığı Teşkilat dizisi her pazar bizlerle buluşuyor. Teşkilat dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açın. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.